Başkanlarım, bugün sizlerle birlikte tamamlanan ışıklandırma sistemiyle daha da güzelleşen Şanlıurfa Hipodromumuzun hem yeni sezon hem de ışıklandırma sisteminin açılış törenini yapıyor olmaktan büyük gurur ve mutluluk duyuyorum. Türkiye Jokey Kulübü Derneği olarak 1950'de çıktığımız bu yolda Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımızın güveni ve desteğiyle başta Sayın Bakanımız ve ekibi olmak üzere kol kola, omuz omuza çalışarak atçılık sektöründe ülkemizi dünyada parmakla gösterilen örnek ülke haline getirmenin haklı gururunu bu vesileyle sizlerle paylaşıyoruz. Sağladığı geniş tarımsal istihdam ile sosyal, sportif ve ekonomik anlamda birleştirici ve kalkındırıcı özelliği, atçılığın yayıldığı her bölgede o bölgeye getirdiği canlılık ve gördüğü ilgiden açıkça anlaşılmaktadır. Diyarbakır, Elazığ ve tabii ki Şanlıurfa halkımızın atçılığa olan merakı ve ilgisi bizi çok memnun etmektedir.
Değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, Türkiye Jokey Kulübü'nün çok kıymetli başkanı, değerli misafirler, belediye başkanlarımız, değerli hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sözlerimin başında sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bu topraklar bereketli topraklar. Bu topraklar medeniyetlerin inşa edildiği, büyüdüğü, geliştiği topraklar. Ve bu topraklar binlerce yıldır soylu küheylanlar yetiştiren topraklar. Bugün hala Türkiye'de 5000 civarındaki yarış Urfa'nın bu potansiyelini daha iyi değerlendirmek maksadıyla Şanlıurfa Hipodromu'nu son 10 yıl içerisinde yaklaşık 26 trilyon lira yatırım yapmak suretiyle daha güzel hizmetlerin yapıldığı, atçılık sektörünün geliştirilmesine daha çok yardımcı olan birçok tesisi yatırımı yaptık. Bu akşam hem sezon açılışını yapıyoruz temsili olarak, hem Türkiye'nin dördüncü Aydınlatılmış hipodromunun bu manada açılışını yapıyoruz. İstanbul Veli Efendi, İzmir Şirinyer ve Adana'dan sonra gece yarışlarının düzenlenebildiği dördüncü hipodrom oluyor Şanlıurfa. Bu aydınlatmanın atçılığımız için, Şanlıurfa'mız için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Burada şunu da sizinle paylaşmamız lazım. Tabii gece yarışlarının yapılabilmesi aydınlatmaya bağlıydı. Aydınlatma olunca artık yılda 35 yarış değil, 70 yarış düzenlenebilecek. Artık yılın sadece belirli aylarında değil, yılın 12 ayı Şanlıurfa Hipodromu'nda yarış yapılabilecek. Bu çok önemli. Yani 10 trilyon lira civarındaki bir yatırımdır bu.
Ve koşu başladı değerli izleyenler. 2 numarada Can Berat 2 boy, 7 numarada Yahya Reis 3 boy, 11 numarada Özturgut'ta yaklaşık 8-10 boy sonra koşuya başladı. Liderliği 6 numarada BCNA aldı. Farkı 2 boya kadar çıkardı bu safkan. 5 numarada Fiko Kaya ikincilikte. Fiko Kaya'nın 1,5 boy kadar gerisinde üçüncülükte iç kulvara yakın 3 numarada Orpheus var. Dışlarında dördüncülükte 8 numarada Sırra Kadem. Onun 1 boy kadar gerisinde ortada 4 numarada Ay ve Güneş. Hemen içinde 12 numarada Yağız'ın bariyer dibinde 10 numarada Franco. Franco'nun 2,5 boy kadar gerisinde 7 numarada Yahya Reis dışında izlediğim safkan 2 numarada Can Berat. 1400 geçildi. Can Berat'ın 2 boy kadar gerisinde 9 numarada Bilbay, 3 boy kadar geride 1 numarada Şubat Han dışındaysa 11 numarada Özturgut son sırada. Safkanlar bu sırayla 1200 metre start yerini geçiyor. 6 numarada BCNA 2 boy farklı önde. 5 numarada Fiko Kaya yine ikincilikte. Onun 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvara yakın 8 numarada Sırrı Akadem üçüncülükte hemen dışında. Dördüncülükte 2 numarada Can Berat var. Can Berat'ın 1,5 boy kadar gerisinde dışta 7 numarada Yahya Reis iç kulvara yakın 4 numarada Ay ve Güneş. Ay ve Güneş'in 1,5 boy kadar gerisinde 9 numarada Bilbay'ı izliyorum. Bilbay'ın hemen dışında 3 numarada Orpheus. İç kulvara yakın 10 numarada Franco, 2 boy kadar geride 1 numarada Şubat Han dışında 11 numarada Özturgut. Bu kez son sırada kaldı 12 numarada Yağız'ım. Atlar bu sırayla son 800'ü geçti. 6 numarada BCNA liderliğini sürdürüyor. Fark 2 boy iç kulvara yakın 5 numarada Fiko Kaya, dışta 7 numarada Yahya Reis ikilisi. Yakın takipte bunlardan 7 numarada Yahya Reis ikinciliğe sokuldu. BCNA ile olan arayı azaltmaya başladı. Son 600 geçildi. 1,5 boy kadar geride. Üçüncülükte 2 numarada Can Berat dışında 3 numarada Orpheus. Orpheus'un dışında 11 numarada Özturgut var. İç kulvara yakın 9 numarada Bilbay. Daha sonra 4 numarada Ay ve Güneş sırasıyla atlar düzlüğe çıkıyor.
Düzlüğe çıkıldığında da 6 numarada Becene Ağa liderliğini sürdürüyor. Ortadan 7 numarada Yahya Reis, dıştan 2 numarada Can Berat, en dıştan da 11 numarada Öz Turgut'un atakları var. 200'e yaklaşırken en dıştan gelen 11 numarada Öz Turgut şimdi gruptan kurtulup liderliği aldı. İçinde 7 numarada Yahya Reis var. Daha geriden 3 numarada Orpheus'un da atakları var. Son 200 geçildiğinde 11 numarada Öz Turgut az farklı önde. İçindeki 7 numarada Yahya Reis mücadeleyi bırakmazken en dıştan da 3 numarada Orpheus'un atakları var. 7 numarada Yahya Reis ve Öz Turgut mücadelesine daha geriden 3 numarada Orpheus'la katılmaya çalışıyor. 11 numarada Özturgut önde dışarıdan, Orpheus içeriden, Yahya Reis geliyor. Özturgut önde. Özturgut kazanıyor.